Biner'den hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte FIFA on dokuz oynuyoruz arkadaşlar. beşinci bölümdeyiz. Avrupa Ligi'nde Feyenoord'da e, mücadele edeceğiz. Zor bir maç olacak. Bir türlü galibiyet alamadık. En son Malatya'ya karşı almıştık galibiyet. O maçtan beri galibiyet alamadık arkadaşlar.
Ama bugün bu bu maçta gerçekten galibiyeti istiyoruz. üç puanı alıp Avrupa Ligi'nde en azından Avrupa'da güzel başlamak istiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bakalım neler olacak. Bu arada gelişimleri bu şekilde oldu oyuncularımızın.
Evet, hemen.
Şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, Feyenoord deplasmanındayız. Ee, kadromuz bu şekilde. Bazı oyuncular oyuncuların dinlenmeye ihtiyacı vardı.
Serdar Aziz'le başladık arkadaşlar ilk on birde. Moses yerine de Garry Rodrigues'le başladık.
Umarız üç puanı puan haznemize yazdırırız.
üç puan. Evet.
Feyenoord dokundu, mücadele başladı.
Mücadele başlıyor. El Botegin ne, ne garip isimler var ya.
Aa, çok açtı, verdim. Evet.
Ah be.
Oh be.
Çok güzel geçiyordum biliyor musun?
Bas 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 bas. Bırakma. Olsun. Aldım. Verdim.
Güzelsin. Çok güzelsin. Geç oraya. Geç. Oğlum ben oraya atladım ki ya.
Neyse, tamam tamam tamam. Sıkıntı yok.
Çok iyi.
Geç.
Ah be.
Ah be. Bir geçse var ya, bir geçse gol gol.
Bir geçse.
Evet, aman.
Koş lan.
Aman dikkat. Aman dikkat. Tamam.
Deniz koş.
Tamam tamam tamam. Hop, arka direk.
Yapma. Altay.
Altay.
Altay. At önüme. Çok çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Başlattım. Garry Rodrigues.
Koş. İleri koş. Al.
Evet, aldım. Çektim. Ozan bırak, attım.
Ozan hadi. Gördün. Hadi. Max Kruse. Kruse gidiyor.
İçeride yap.
Kruse. Açtı ortayı.
Of. Birazcık daha dışarı gitse Vedat tamamlamıştı onu.
Oy dur.
Çok güzel kestik ama. Gol gelecek, gol gelecek, az kaldı.
Yenelim artık. on üçüncüyüz yenelim artık.
Gerçi ligle bir alakası yok ama olsun.
Jorgensen. Aynen.
<laughs>
Evet, topu kaybettiler. Biz de ma- bak biz de maçlıyordum ha kesin.
Verdim. Çok güzelim. At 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 at. Süper.
Çok iyisin. Ver. Garry Rodrigues.
Ya devam devam devam. Hadi be.
Allah be. <laughs> Aç oradan aç.
Hadi. <laughs> Deniz. Yaptı ortayı. Deniz.
Bir kafa.
Zanka. Zanka'nın var golü.
Allah Sanka.
Allah.
Sanka be. Bir tane daha atsam be. Allah. Şimdi Ozan Tufan, Ozan Tufan. Ozan Tufan sürecek bir topu. Garip bir pas.
Tutamadı onu.
Tuttu.
Tuttu. Tuttu.
Bizde top.
Tuttu. Top bize. Yürü. Deniz yürü. Deniz yürü.
Koştum. Çok iyisin.
Harika. Harika.
Deniz Türüç. Allah.
Bir daha verme. Vur vur vur. Gol be!
İşte bu be. Gol be.
Gol! Deniz Türüç be!
Deniz be!
Deniz Türüç!
bir sıfır öndeyiz, taraftarlarıyla böyle kutluyor.
Deplasmanda bir sıfır öndeyiz. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz Avrupa Ligi. Avrupa Fatihi.
Bu. Bu.
Allah! Deniz Türüç be!
yirmi yedinci dakika yirmi yedinci dakikada öne geçiyoruz Deniz Türüç'le.
Deniz Türüç. Haydi Fener. Çok iyi.
Öndeyiz bir sıfır. Verdim pasını.
Murat Sağlam. Murat.
Yap.
Çek.
Yap.
Açtı.
Orta. Vedat
Kafa ve gol. İkinci gol. İkinci gol. Gol.
Vedat Rodriguez.
Üst üste goller. Üst üste goller.
Dedik ama galibiyeti açıl dedik. Seriyi yazacağız dedik. Oluyor.
Bugün seri başlasın arkadaşlar.
Oluyor.
Bir sonraki maç Beşiktaş deplasmanındayız. De, bilmiyorum.
Deplasmandaydık sanki.
Evet.
Her neyse Beşiktaş'a nerede olursa olsun yine çakmamız gerekiyor.
iki sıfır. Allah'ım ne oluyor böyle?
Süper maç, süper.
Çok iyi başladık. Avrupa'ya çok iyi başladık. Gol yemeyelim ama. Larsson. Verdi Ozan Tufan.
Hadi aldım onu.
Kruse.
Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye.
Kruse.
Cruz tuttu topu. Verdi pasını şimdi.
Kruse verdi. Deniz Türüç.
Vedat. Ah be.
Ah be Deniz be.
Kullandı Altay. Vedat indirdi Deniz'in önüne.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Çok iyi bir şey denedim.
Harika. Harika.
Kruse.
Harika. Harika. Şu pas içeriye doğru kale çıkma.
Kruse. Allah be gol be! Allah gol! Oy! Oy!
Vedat.
Oy! üç sıfır.
Müthiş gol. üç üç üç.
Mükemmel bir gol, mükemmel bir pas.
üç müthiş gol.
Mükemmel bir pas ve mükemmel bir gol. üç sıfır oldu.
İşte bu kadar. Kaleci tereddütte kaldı. Tereddütünden yararlanarak topu ağlara gönderiyoruz. Büyük hata. Kararı verdin mi çıkacaksın, arada kalmayacaksın.
üç sıfır.
Böyle bir golü bulurlar. Böyle bulurlar. üç sıfır oluyor. üç sıfır oluyor. otuz dokuzuncu dakika daha. Daha otuz dokuzuncu dakika. Farka gidiyoruz, farka.
Mükemmel.
Kimse tutamaz bizi.
Yine topu kaptık ya. Ne oluyor bize böyle? Aman nazar değmesin.
Aman aman. Nefes nefese kaldım arkadaşlar.
Allah.
Zanka döndü kalesine, Altay'a rahatlattı oyunu. Altay.
Altay şimdi dikte.
Uzun ama Rodriguez'e gelmedi. Paslaştılar, aman.
Aman.
Aman şurayı kapattım. Sen de orta sahada dikkat edelim, dikkat edelim, dikkat edelim.
Bergius. Allah Bergius. Yapma Bergius.
Dikkat edelim, top dışarıya gidiyor.
Allah'a git.
Aman. <laughs> Aman dikkat edelim. <clears throat>
Serdar Aziz uzun bir oynayış. Geri Rodriguez'e topu kontrol edemedi.
O ne? Rodriguez bugün gününde değil maalesef.
Ve ilk yarı sona eriyor. üç sıfır üç.
Bir maçta en fazla golü ilk yarıda attık arkadaşlar. üç sıfır. Feyenoord deplasmanında üç sıfır öndeyiz. İkinci yarı sizlerleyiz.
İkinci yarıda Vedat'ın dokunuşuyla başladık. Değişikliklerimiz var. Max Kruse yerini Zayt'sa bıraktı. Gary Rodriguez yerini Ferdi'ye bıraktı. Şimdi Ferdi topu aldı. Ferdi verdi pasını.
Ferdi.
Ah geçmiyor.
Ah be Ferdi'm.
Çok güzel oynuyoruz çok.
Çok güzel oynadık bu maç. Cidden ben bile şaşırdım. Ve topu kaptık. Vedat Muriç.
Dokundum.
At. Zayt.
Kaleye vurdu.
Uzaktan vurdu.
Kaleci. Topu dışarıya çeldi. Korner.
Korner.
Ozan O, Özen kullandı. Kafa gelmiyor arka direk.
Benim de sesim deton öldü. Kon öldü.
<laughs> Bir orta kafa vuruşu çizgide.
Korner dedi. Allah!
Çizgi üstünde kaleci Vermeer.
Arkadaşlar o kadar bağırdım ki artık sesim inceliyor. Zayt.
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 Zayt. Pası geçmedi.
Ah.
Kafa vuruşu indirdi. Pas.
Jorgensen. Jorgensen. Ah be Jorgensen.
Alamadık.
Aldık.
Gustavo.
Gustavo be.
Uzattı ayağı aldı.
Çok iyi bir pas şimdi Deniz Türüç.
Deniz Türüç.
Deniz Türüç gidiyor. Deniz Türüç. Deniz Türüç.
Önü boş. Deniz vurdu kaleci.
Deniz Türüç plase.
Dönen top, bir vuruş yine savunma. İnanılmaz bir an.
Allah'ım ne oluyor böyle?
İnanılmaz bir an. <coughs> Aman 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 Altay.
Jorgensen aman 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 aman.
Allah'tan kötü vurdu.
Allah'tan kötü. <clears throat> Altay'dan.
Çok güzel bir degaj ancak savunma dikkatli. Vedat aldık.
Vedat.
Ne avantajı, ne avantajı ya.
Ya oğlum topa müdahale değil mi?
Bırak ya, bırak ya.
Topa müdahale değil mi?
Evet, indirdik onu.
İndirdik. Luis Gustavo.
Gustavo.
Gustavo Zayt. Zayt'tan Deniz, Deniz Türüç.
Deniz'in koşusu var. Deniz.
Deniz Türüç'ten sonra.
Ah be.
Abi Deniz Türüç.
Hadi be. Sıyrılsam alacaktım hadi.
Oy.
Bas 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 bas.
Kö kökçü.
Önde basıyoruz.
Kökçü köklüyor.
Ama evet aldık.
Ferdi Kadıoğlu.
üç sıfırın rahatlığıyla oynuyoruz artık.
Zayt. Şimdi garip bir isimli oyuncu verdi Larsson'a. Larsson. Larsson. Larsson yapma Altay Altay.
Müthiş Altay karşı karşıyalarda.
Deniz Türüç.
Şunu gördüm.
Zayt. At.
Şunu gördüm. Geçer mi?
Çok iyi at. Çok iyi gördün.
Geçti vallahi hadi be.
Çok iyi gördün.
Yetiş yetiş.
Bizde o. Bizde o.
Gel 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 gel. Ah bizi de kullandırmıyor ya.
Taç bizde mi? Taç bizde mi? Taç bizde.
Evet, bizim bizim bizim.
Ömer Bayram. Ferdi aç ortanı. Ferdi açtı.
Ömer Bayram.
Ömer kaleye yandan az farkla dışarıda.
Ömer Bayram. Ömer Bayram.
Bu arada şöyle hemen değişiklik yapalım. Vedat Muriç yerine Patson Daka'ya bırakıyor.
Genç forvetimiz.
Daka oyuna giriyor. sekseninci dakikada. Tıper.
Zayt. Ver pasını. Mükemmel bir pas.
Ozan, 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 Ozan direkt, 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 direkt olmasın, direkt olmasın.
Vur, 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 vur. Gol zannettim. Gol zannettim. Gol zannettim. Gol zannettim. Gol zannettim.
Evet, bir oyuncu değişikliği Feyenoord'dan.
Zayt. Döndü. Luis Gustavo. Gustavo yapıştır.
Ah, keşke.
Ozan.
Deniz Türüç girdi.
Ozan. Deniz Türüç girdi ama maç bitti.
Ah.
Galibiyet üç puanla Avrupa Ligi'ne başlıyoruz.
İşte bu kadar.
Mükemmel bir mükemmel bir başlangıç.
İşte bu kadar.
Çok iyi bir başlangıç.
İşte bu kadar. Avrupa Ligi'nde Avrupa şampiyonu olacağız.
İnşallah. on üç şut çekmişiz. dokuzu isabetli.
Üçü gol.
Gerçekten rekor yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Beşiktaş karşısındayız. Ev sahibi takımımız Şükrü Saraçoğlu'nda yenilemeyiz asla. Kadromuz bu şekilde. Emre Belözoğlu'yla başlıyoruz. Ve Zanka yerine de Çift Pınar'la başladık. Bu arada diğer maçtan değişiklik olarak Mos ve Rodriguez de var kanatlarımızda. Umarız galibiyetle biter sonu.
Ben deplasman zannediyordum. Kadıköy'deyiz. Victor Moses offside.
Offside bayrağı gördüm yani orada.
Ben de.
<clears throat> Bir önceki maçta çok bağırdık. Boğazım ağrıdı.
Evet. Vallahi mükemmel bir galibiyetti. Feyenoord'u deplasmanda üç sıfır yendik. Avrupa Ligi'ne mükemmel bir başlangıç. Quaresma, Altay.
Altay. Hemen hızlı. Degaj.
beş maçta dört puan.
Çok kötü bir degaj Altay'dan.
Çok kötü bir degaj. Arkadaşlar beş maçta dört puan topladık. Bu maçı kesinlikle yenmemiz lazım. İlk derbi. Aa, garip bir şey oldu orada. Burak Yılmaz.
Aman hayır.
Burak. Yapma Burak. Oha, Burak ne yaptın lan? Kazma Burak. Emre Belözoğlu mükemmel bir pas. Victor Moses açtı ortayı.
Ya. Ya.
Geç kaldı.
Aa, vur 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 vur. Hadi be. Tutar diye düşündüm, tutmadı.
Bağıramıyorum ha. Ricardo Quaresma. Oğuzhan Özyakup. Burak. Paslaşıyorlar. Gary Medel. Ah.
Aa, alamadım.
Quaresma verdi.
Aa.
Kagawa. Burak Yılmaz. E, top bizde Ömer Bayram. Şöyle bir düşündüm. Geri Rodriguez.
Boş.
Koşuyorum. Aç ortanı. Penaltı.
Hadi be.
Şık müdahale.
Emre Belözoğlu.
Hadi be, vurdurmuyorlar. Moses.
Victor Moses.
Moses.
Moses. Moses!
Moses!
Moses! Moses! Mükemmel bir gol.
Victor Moses topu ağlarla buluşturuyor. Dakikalar yirmi.
Mükemmel bir gol.
Müthiş sıyrıldı, müthiş vurdu. bir sıfır öndeyiz. Şükürler olsun. Süper Lig'de gerçekten şöyle zevkli oynadığımız bir maç yoktu.
Mükemmel sıyrıldı.
Artık bir seriyi yakalamamız gerekiyor. üç kişinin bacak arasından.
Mükemmel bir gol. Derbide bir sıfır öndeyiz. Dakika yirmi Victor Moses. Ah be.
Aa, nasıl bir kontrol ya? Nasıl bir açtın ayağını?
Burak Yılmaz.
Lan, e, hayır.
Burak Yılmaz yapma. Yapma Burak. Altay.
Altay. Ay, hayır.
Ay ay. Ah.
<laughs>
Ya senin ayağını s**eyim.
Ya ben şey pesle karıştırdım. Üçgen ve uzun ara pas atıyor ya el degajı.
Ha.
Yere bıraktığını unuttum. Bastığım an hatırladım onu.
Ozan.
Emre.
Güven Yalçın. Burak Yılmaz şimdi. Oğuzhan verdi geri Medel. Quaresma. Faul.
Oo. Oo.
Evet.
Arda. Sert girdi.
Ve Ömer Bayram sarı kart görüyor arkadaşlar. Dakika otuz beş. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak. Tehlikeli bir pozisyon.
Çok riskli yer.
Altay'a güven, güvenimiz full derken güzel.
Üstten az farkla dışarıya gidiyor out.
Caner Erkin vurdu. Sadık. Ömer Bayram kaç. Kaç mükemmel. Geri Rodriguez. Sür. Hadi. Allah. Aç ortanı. Ve gol! iki sıfır. Bağıramıyorum artık. Sesim çok kötü oldu, iki sıfır arkadaşlar. Mükemmel bir gol. Vedat Muriç. Önceki maçta iki gol vardı. İki maçta üç gol. Mükemmel bir performans. Derbide iki sıfır öndeyiz. Dakika otuz dokuz.
Müthiş bir pozisyon. Geri Rodriguez orta sahadan müthiş içeriye kat etti. Ve Vedat'a artık aldı at dedi Vedat'a. Dikkat. Dikkat edelim.
Burak Yılmaz yapma.
Dikkat edelim.
Kagawa.
Dikkat edelim.
Medel. Medel.
Allah'tan yani kazmalara.
Altay Bayındır.
Altay Bayındır, Altay Bayındır. Ultraslanı çok sever.
Ve Vedat Muriç diyecektim. Victor Moses ve ilk yarı sona eriyor. iki sıfır.
iki sıfır öndeyiz ilk yarıda Şükrü Saraçoğlu'nda Kadıköy'de. İkinci yarı sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya Beşiktaş Burak'ın dokunuşuyla başladı.
Shinji Kagawa. Ozan Tufan.
Ozan. Hadi be.
Ah be. Ah. Al o topu.
Aman.
Lens. Lens. Emre.
Aman. Şöyle.
Sadık şimdi oynadı.
Süper bir pas.
Ömer Bayram. At şimdi geri Rodriguez'e. Mükemmel bir düşünüş mü? Değil. Oz verdi geriye. Geri. Çok iyi düşündün geri. Vedat Muriç. Vedat gidiyor. Vedat şöyle çekti. Vedat. Kötü bir vuruş Vedat'tan. Geri Medel.
Aman dikkat. Aman.
Yapma. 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 Oh be.
Oo.
Of.
Ozan, ben güveniyorum Ozan'a. Bir tane böyle şey yapacak. Aman yandan yani. Ozan'ın bir tane otuz metresi var.
İnşallah diyelim. Oğuzhan Özyakup. Quaresma. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz.
Çok atak yedik.
Burak Yılmaz.
Oh.
Oh.
Evet, bunu yapalım.
Gustavo kaptan yerine oyuna giriyor. Aman. Altay tut. Altay. Ne yapıyorsun? Şöyle bir düş düşüncem var. Victor Moses.
Tuttum onu.
Aç ortanı Moses.
Yaptım şunu. Arka taraf.
Aç ortanı Moses. Ah be.
Hayır. <laughs> Kalçayı kırdı. Gary Rodriguez.
Şöyle bir.
Güzel deneme. Çık.
Hop şöyle bir. Ne yapıyorsun ya?
Ay. Sar, sarı kartı var, dikkat edin.
Victor Moses şimdi. Aldık topu tekrardan. Moses kaçıyorum. Moses kaçıyorum. Mükemmel bir pas. Geri Rodriguez. Şöyle bir. Ah be.
Vida.
Quaresma. Atiba Hutchinson. Burak Yılmaz. Ricardo Quaresma'ya. Quaresma. Sağ kanattan bir orta düşüncesi. Kafa ve gol. iki bir. Güzel goldü.
Top ağlarımıza gidiyor maalesef.
Son dakikalarda gol yemek üzücü oldu. Foden'ı da alalım. Jermaine Lens eski Fenerbahçeli golü atıyor. iki bir.
Pardon. Ben onu düşünmedim.
Gary Rodriguez. İyi bir pas mı? Değil.
Şık bir pas.
Aman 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 ne olur.
Quaresma.
Berabere kalmak istemiyorum.
Aman kesinlikle berabere kalırsam ağlarım.
Gerçekten.
Berabere kalırsam ağlarım.
Şu oyundan sonra hayır hayır hayır.
Berabere kalırsam ağlarım.
Hayır hayır.
Berabere kalırsam ağlarım.
Hayır! Hayır hayır hayır. Vida da çıktı. Yes! İşte bu kadar. İşte bu kadar.
Derbide kazanan taraf Fenerbahçe.
Derbide iki bir. Oh, ayağım sıkıştı.
iki bir yeniyoruz arkadaşlar.
Puan tablosunu merak ediyorum. Evet, puan tablosunda dokuzuncuyuz. Birinci ile aramızda, Medipol Başakşehir ile aramızda tamı tamına altı puan var. Pardon, özür diliyorum. Daha fazla var.
sekiz.
sekiz puan var.
sekiz puan fark aramızda arkadaşlar. Umarım.
Bir seri yakalayıp Medipol Başakşehir'e yetişeceğiz.
Şimdi Rize deplasmanındayız. Bir sonraki bölümde Rize'de deplasmanla oynayacağız arkadaşlar. Emre Belözoğlu teşekkür etti bize. Şöyle hemen bir antrenmanları yapalım.
Ve sonra da, sonrasında yavaştan kapanışa geçelim. Biz çok eğlendik arkadaşlar bu videoda gerçekten.
Evet, gerçekten çok güzel bir video oldu. İki maç yaptık. İkisinde de galibiyet aldık arkadaşlar. Avrupa'ya iyi başladık. dokuzuncu Süper Lig'de de inşallah iyi bir yere geleceğiz sezon sonunda.
Arkadaşlar sürekli aynı şeyi tekrarlamak istemiyorum. Hani YouTube'da biraz da işler böyle yürüyor. Beğendiyseniz veya beğenmediyseniz, beğendiyseniz like butonuna, beğenmediyseniz dislike butonuna dokunun ve dislike butonuna dokunanlar için aşağıda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Evet.
Biz de bu hatalarımızı düzeltelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.